Yedinci etkinlik. Aşağıdaki maddelerin içerdiği bağ türünü tik işaretiyle karşısında belirtiniz. Atom numaraları verilmiş. Maddeler iyonik bağ mı, polar kovalent bağ mı içeriyor, apolar kovalent bağ mı içeriyor, ona bakacağız. Birinci maddemiz sodyum klorür. Bakın birinci atomumuz sodyum. Hemen elektron dağılımını yapacaksınız. 2, 8, 1. Değerlik elektron sayısı 1 olduğuna göre atomumuz metal. Birinci atomumuz metalse ikincisi mutlaka ametaldir. Metal, ametal, iyonik bağ içerir. Atom numaraları mutlaka verilir. Verilmediyse hatırlayın, John Pascal Fabry dışında herhangi bir atomumuz varsa birinci element olarak genellikle biz ametal, kovalent bağlı bileşik diyorduk. İkinciye bakalım. CH4, birinci atomumuz karbon. Bakın karbona atom dağılımını yapalım. 2'ye 4. Değerlik elektron sayısı 4. 4A. O zaman ametal. Hidrojen de ametal biliyoruz. Ametal, ametal. Kovalent bağ olacak. Ama farklı atomlar arasında olduğu için biri karbon, diğeri hidrojen. Bizim bağımız, aradaki bağımız polar kovalent bağ olacak. Üçüncü maddemiz azot molekülü. Azot bakın 2'ye 7. Dağıtalım onu da, elektron dağılımını yapalım. 2'ye 5. Azotumuz 5A'da. 5A'da ise ametal. İki tane ametal atomu kovalent bağlı bileşik oluşturmuş. Aynı atomlar yani azot ve azot, azot 3 bağ yapacak. Azotla azot kendi aralarında bağ yapmış. Aynı ametal atomları kovalent bağ oluşturuyorsa bunlar apolar kovalent bağ olur. Kükürt dioksit. Bakın kükürdün elektron dağılımını yapalım. 2, 8 nedir? 6. 6A grubu ya da 16. grup yine ametal. Oksijene bakalım. Oksijen 8, 2'ye 6. O da 16. grup ya da 6A. İkisi de ametal. Ama farklı ametaller kovalent bağ oluşturduğu için aradaki bağ mutlaka polar kovalent bağ olacak. Klor molekülü bakın. Klor molekülü de iki tane klor atomu yan yana gelecek. Klorun elektron dağılımını yapalım. 2, 8, 7. 7A halojen 17. grup. İki tane ametal atomu yan yana gelip molekül oluşturmuşlar. Elektron ortaklaşmasıyla o zaman apolar kovalent bağ aradaki bağımız. Evet, son bileşiğimiz magnezyum oksit. Magnezyuma bakalım. Elektron dağılımını yapıyoruz. 2, 8, 2. 2A'da o zaman magnezyumumuz metal. Oksijen de ametalde. Metal ametal iyonik bağ olacak.
8. etkinliğimiz aşağıdaki moleküllerin atomları arası bağın polar ya da apolar olma durumu ile moleküllerinin polar ya da apolar olma durumu karşısındaki kutucuklara yazınız. Evet, molekülümüz, birinci molekülümüz hidrojen klorür. Atomlar arası bağ farklı atomlar arasında olduğu için molekülümüzün arasındaki kovaler bağ polar kovalent bağ olacak. Polar kovalent bağ. Moleküle bakalım. Ne demiştik? HX türü bileşikler neydi? Polardı. Evet, hemen yazalım. Polar. Molekülümüz polar. HX türü bileşikler polar. Flor molekülü var. Atomlar arası bağın polarlığı, apolarlığı. Aynı atom, aynı element kovalent bağlı bileşik oluşturmuş. Aradaki bağ apolar. Apolar nedir? Kovalent bağdır. Apolar kovalent bağ. Molekül polar mı apolar mı? Her iki atom da aynı atom flor. Elektronegatiflikleri, yani şu arada bağ yapan elektronları, bir çift elektronumuz var. Bağ yapan elektronları çekme gücü her ikisinin de aynı olduğunda dipol moment sıfır olduğu için molekülümüz apolardır. Ne demiştik daha önce? X2 türü moleküller her zaman apolardı. HX türü moleküller her zaman polardı. Evet, gelelim CH4. Karbon, hidrojen 4 tane kovalent bağımız var. Bu kovalent bağlar farklı atomlar arasında olduğu için nedir? Polar kovalent bağdır. Polar kovalent bağ. Tam 4 tane polar kovalent bağımız var. Peki bu molekül polar mı apolar mı? Ne demiştik size? CX4 türü ya da sadece karbon ve hidrojenden oluşan moleküller her zaman neydi? Apolardı. Apolar. Evet, bakın metan molekülü de apolar bir molekül. Devam edelim. Kükürt dioksit. Kükürtle oksijen arasındaki bağlar kovalent bağ farklı atomlar arasında olduğu için hemen yazıyoruz. Nedir? Polar kovalent bağ. Molekülün polarlığı apolarlığı merkez atom üzerinde, bakın burada merkez atomumuz kükürt, merkez atom üzerinde ortaklaşmamış elektron çifti olduğuna göre bu molekülümüz polar bir moleküldür. Polar moleküldür. Evet, iyot molekülü aynı cins Atom yine elektron ortaklaşmasıyla kovalent bağ oluşturmuş. 7A grubunda iyodumuz. O zaman aradaki bağ apolar, apolar kovalent bağdır. Molekül ne demiştik yine hatırlayın. X2 türü moleküller her zaman apolardı. X2 türü moleküller her zaman apolar. Amonyak molekülüne gelelim. 3 tane kovalent bağ var. Farklı atomlar arasında olduğu için bu kovalent bağlarımız polar kovalent bağdır. Peki molekül polar mı apolar mı? Merkez atom üzerinde ortaklaşmamış elektron çifti olduğu için bu molekülümüz nedir? Polar bir moleküldür. Bu molekülümüz polar bir moleküldür. Evet, etkinlik 9. Aşağıdaki kovalent bileşiklerden formülü verilenlerin sistematik adını, sistematik adı verilenlerin formülünü yazalım. Evet, nedir? Birinci bileşiğin formülü verilmiş. Adı nedir? Kükürt dioksit. Evet. Kükürt dioksit. İkinci molekülümüz kolay. Karbon. Karbon nedir? Monoksit. Evet, ikinci atom kaç olursa olsun Latince öneki söylenecek. Üçüncü molekülümüz, bileşiğimiz, evet, diazot. Bakın azot iki tane olduğu için di'yi kullandık. Diazot. Diazot yine monoksit. Diazot monoksit. Dördüncüsü, evet, karbon, karbon, tetra klorür. Karbon tetra klorür. Diğeri, evet, neydi? Kükürt. İkinci atom olursa sülfür oluyordu. Kükürt 6 ne olacak? Hegzaflorür.
Sonuncusu, evet, difosfor, difosfor pentaoksit. Pentaoksit. Güzel. Şimdi sistematik adı verilmiş bileşim formülü isteniyor. Karbondioksit nedir? Karbon yazalım. Dioksit dediğine göre iki tane oksijen yazıyoruz. Fosfor pentaklorür. Fosfor penta dediğine göre pardon klorür olacak. Oksijen nereden geldi? Klorür kaç tane? 5 tane. İyot. İyot. Tri dediğine göre 3 olacak. Florür. İyot triflorür. Diklor. Klor 2 tane. Heptaoksit. Oksit ise oksijen. Hepta dediğine göre 7. Hidrojen iyodür. Hidrojen diğeri nedir? İyodür. Karbon disülfür. Karbon di dediğine göre 2 tane olacak sülfürümüz. Evet. Kovalent bileşiklerin adlandırmaları ve formül yazımları bu. Etkinlik 10. Tabloda verilen moleküllerin tanecikler arasında bulunan etkileşim türü ya da türlerini tik işaretiyle belirtiniz. Molekülümüz, bakın molekülümüz X2 türü bir molekül. X2 tür moleküller her zaman apolardı. Apolar moleküller arasında London kuvveti bulunur. Dipol dipol hatırlayın kimler arasındaydı? Polar, polar arasındaydı. Hidrojen bağı hatırlayın hidrojenin F, O, N'den birine bağlı olduğu moleküllerde hidrojen bağı oluyordu. Birinci bromumuzda London kuvveti var. Evet, kükürt dioksit. Kükürt dioksitte kükürt dioksitin merkez atom üzerinde eşleşmemiş, ortaklanmamış elektron çifti olduğu için molekülümüz polar bir moleküldür. Polar moleküller arasında dipol-dipol etkileşimi mutlaka vardır. Soruda şöyle diyordu bakın, etkileşim, bulunan etkileşim türü ya da türlerini. Demek ki birden fazla etkileşim türü de olabiliyor. Polar moleküller arasında dipol-dipol etkileşimi var. Hatırlayın London kuvvetinin oluşma sebebi neydi arkadaşlar? Elektron hareketiydi. Elektron hareketinden kaynaklanan bir çekim kuvvetiydi. Zayıf etkileşimdi. Bizim bu molekülümüzde de elektronlar mevcut. O yüzden Kükürt dioksit ya da polar polar moleküller arasında dipol dipol etkileşimi olan polar polar moleküller arasında da London kuvveti mutlaka vardır. Ama daha etkini, daha baskın olanı bu molekülde dipol dipol etkileşimdir. London kuvveti bütün etkileşim türlerinde vardır ama etkin olanlar dipol dipol olabilir. Buradaki molekülde olduğu gibi hidrojen bağı olabilir. London hepsinde mutlaka vardır. Çünkü elektronlar bütün moleküllerde, atomlarda hepsinde var. Metan molekülü CH4. Hatırlayın, karbon ve hidrojenden oluşan moleküller ya da CX4 türü moleküller apolardı. Apolar moleküller arasında London var. Dipol dipol yok çünkü apolar bir molekül. Hidrojen bağı da yok. Hidrojen FON'den birine bağlı değil. Devam ediyoruz. Su molekülü. Şimdi su molekülü hatırlayın polar bir molekül. Polar moleküller arasında dipol dipol etkileşimi var. Ne demiştik? London bütün etkileşimlerde de var. Bir şeye daha bakmalıyız. Dipol dipol etkileşimi olan bir molekül gördüğünüzde mutlaka hidrojen bağı olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Bu molekülümüzde hidrojen bağı var mı? Hidrojen bağını tekrardan hatırlayalım. Hidrojenin FON elektronegatifliği yüksek olan bu üç atomdan birine doğrudan bağlı olduğu moleküller. Burada bağlı mı? Evet, bağlı. Su molekülünde hidrojen bağı var. Bütün etkileşimler burada London, dipol dipol hidrojen bağını su molekülü içerir. Hidrojen klorür. Yine hatırlayın HX türü moleküller ne demiştik? Polar. Polar moleküllerde dipol dipol etkileşimi bulunur. Hidrojen bağı var mı? Hayır. FON'den birine bağlı değil hidrojen. Ama London'da bulunmaktadır. Çünkü London elektron hareketinden kaynaklanan bir etkileşim türüydü. Amonyak molekülüne gelelim. Bakıyoruz molekülümüz polar mı, apolar mı ya da iyonik bileşik mi diye kontrol ediyoruz. Molekülümüz polardır. Nereden anladık? Çünkü merkez atom üzerinde eşleşmemiş elektron çifti var. Polar ise dipol dipol etkileşimi var. Dipol dipol etkileşimlerinde hemen hidrojen bağı var mı diye kontrol ediyoruz. Hidrojen FON'den birine doğrudan bağlı mı? Evet, bağlı. O zaman hidrojen bağı da içerir. London'da mutlaka içerir. Evet. Şimdi kaynama noktalarını karşılaştıracağız. Verilen madde çiftlerinin hidrojen ve karbondioksit kaynama noktalarını karşılaştıralım. Bakacağınız verilen maddelerde ilk yapacağınız iş iyonik bileşik var mı? İyonik bileşiklerin kaynama noktaları kovalent bağlı bileşiklerden daha yüksektir. Burada iyonik bileşik yok. Her ikisi de kovalent bağlı bileşik. Ondan sonra polar mı apolar mı ona bakacağız. Polar moleküllerin kaynama noktaları daha fazladır. Çünkü etkileşim polar moleküller arasındaki etkileşim apolar moleküller arasındaki etkileşimden daha güçlüdür. Her ikisi de apolar, hidrojen ve karbondioksit. Her ikisi de apolarsa o zaman Bunların molekül ağırlıklarına bakacağız. Yani elektron sayılarına da bakabiliriz. Molekül ağırlığı aynı zamanda elektron sayısı hakkında da bilgi verecek bize. Kimin molekül ağırlığı daha fazla? Karbondioksit. O zaman karbondioksitte daha fazla elektron var. London kuvveti daha güçlü. O yüzden karbondioksitin kaynama noktası hidrojenden daha yüksektir. B şıkkı helyum ve argon. Her ikisi de soy gaz. Soy gazlar arasında London kuvveti etkiliydi. Soy gazlar arasında London kuvvetleri etkiliydi. London kuvvetlerinin oluşma sebebi nedir? Elektron hareketi. Bakıyoruz hangisinde elektron daha çok? Argonda. O zaman elektron daha fazlaysa London kuvveti daha fazladır. Böylelikle kaynama noktası argonun daha yüksektir. C şıkkı karbondioksit ve metil alkol. Karbondioksit apolar bir molekül. Gençler artık ezberleyin. Karbondioksit apolar bir molekül. Size ben daha önceki videolarımda söylemiştim. 3 farklı atomdan karbon, hidrojen, oksijenden oluşan bir molekül varsa o molekül polardı. Evet. Ne demiştik? Polar moleküller her zaman apolar moleküllerden daha kuvvetliydi. Daha kuvvetli olduğu için de kaynama noktaları yüksek olur. Hatta C2H5OH etil alkolde aynı zamanda hidrojen bağı da var. Daha güçlü bir bağ. O yüzden etil alkolün kaynama noktası karbondioksitten daha yüksektir. Etil alkolün kaynama noktası karbondioksitten daha yüksektir. Çünkü etil alkol hidrojen bağı da içerir ama karbondioksit apolar bir molekül, çekim kuvveti zayıf. D şıkkı su. Bakın su molekülü daha önceki etkinlikte gördük. Hidrojen bağı içeren bir molekül. Hidrojen bağı içeriyor. Polar bir molekül. H2S de polar bir molekül. Hidrojen bağı polar, H2S de polar. Ama su molekülü aynı zamanda hidrojen bağı da içerdiği için su molekülleri arasındaki etkileşim türü, etkileşim kuvvet, çekim kuvveti daha fazla olduğu için suyun kaynama noktası H2S'ten daha yüksektir. Her ikisi de polar ama suda ekstradan hidrojen bağı da olduğu için daha yüksek sıcaklıkta kaynar, çekim kuvveti fazla su molekülleri arasında. E şıkkı klor ve brom molekülleri. Her ikisi de bakın X2 türü bileşikler ne demiştik? X2 türü bileşikler apolar. Her ikisi de apolar. London kuvveti etkili. London kuvvetlerinde de elektron sayısı ya da molekül kütlesi fazla olanın London kuvveti daha yüksektir, daha fazladır. Kaynama noktası daha yüksektir. O zaman brom kaynama noktası daha yüksektir diyebiliriz. Zaten 7A'da flor, klor, brom, iyot diye yukarıdan aşağıya doğru gidiyor. Florla klor gaz halinde.
brom sıvı, daha altta olan iyot katı. Bunun sebebi işte London kuvvetinin yukarıdan aşağıya doğru artmasıdır. Kükürt dioksit polar bir molekül. CH4 ne demiştik? Karbon ve hidrojenden oluşanlar apolar. Polarların çekim kuvveti apolarlardan daha fazla. Polar moleküller arasındaki çekim kuvveti apolar moleküller arasındaki çekim kuvvetinden daha fazla. O zaman burada ne diyeceğiz? Kükürt dioksitin kaynama noktası metan molekülünden daha fazladır diyeceğiz. Evet, kolay bir etkinliğimiz. Aşağıda verilen olayları fiziksel ve kimyasal değişim olarak tik işaretiyle sınıflandırınız. Bu 8. sınıfta da gördüğünüz bir konu. Şekerin suda çözünmesi fizikseldir. Çünkü suyu buharlaştırdığınızda tekrardan şekeri elde edebilirsiniz. Şekerin kimliği moleküler yapıda herhangi bir değişiklik olmuyor. Kimliği değişmiyor. Başka bir maddeye dönüşmüyor. Suyun elektrolizi. Suyu elektroliz ettiğimizde suyu hidrojen ve oksijen gazlarına ayrıştırıyoruz. Su başka bir maddeye dönüştüğü için kimyasal. Demir tozlarının mıknatısla çekilmesi fiziksel bir olaydır. Metallerin oksitlenmesi, yavaş yanma. Yanmaların hepsi kimyasal olaydır. Bütün yanmalar kimyasaldır. Metallerin oksitlenmesi de yavaş yanmaya girer. Sodyum ve klordan sodyum klorür. Zaten söylemiş. İki farklı maddeden yeni bir maddenin oluşumu kimyasal bir değişimdir. Maddelerin hal değiştirmesi fizikseldir. Kabartma tozunun sirke ile karıştırılmasından karbondioksit gazı çıkması. Kabartma tozu sirke ile karıştırıldığında kimyasal tepkimeye girerler ve karbondioksit gazı çıkar ve hamurunuz böylelikle kabarır. Karbondioksit gazının ortaya çıkmasıyla. Kimyasal bir değişimdir. İki çözelti karıştırıldığında çökelek oluşması. Çökelek oluşması kimyasal bir olaydır. İki çözelti, sulu çözelti karıştırılır. Yepyeni suda çözünmeyen bir madde oluşur ve çökelek denir buna. O yüzden kimyasaldır. Camın kesilmesi ya da kırılması fiziksel bir olaydır. Camın kimlik özelliği değişmemektedir. Biraz şöyle yukarıya alalım. Evet. Son, yiyeceklerin pişmesi kimyasal bir olaydır. Evet, değerli öğrenciler, bakın burada yazılı sınav diye bir ibare var. Bu soruların yanıtlarını sizlerden bekliyorum. Bir numaralı soru A şıkkı cevap, B şıkkı cevap diye bunları bana yazın ve özelden atabilirsiniz. WhatsApp'tan paylaşın. Sizlerden bu soruların cevaplarını bekliyorum. Birinci soru, aşağıdaki kimyasal türlerin sınıfını karşılarına yazınız. İkinci soru, iyonik bağı tanımlayarak iyonik bağlı bileşiklerin özelliklerine 4 örnek veriniz.
Üçüncü soru, sodyum klorür bileşiğinin oluşumunu Lewis yapısı ile gösteriniz. Aşağıdaki formülü verilen bileşiklerin sistematik adını karşısına yazınız. Su molekülünün Lewis yapısını yazarak ortaklanmış ve ortaklanmamış elektron çifti sayılarını belirtiniz. Metalik bağı elektron denizi modeliyle açıklayınız. Metalik bağın metallere kazandırdığı 3 özelliği belirtiniz. 7. Aşağıdaki maddelerin içerdiği bağ türünü iyonik bağ, polar kovalent bağ, apolar kovalent bağ karşısına yazınız. Aşağıdaki maddelerin moleküller arasındaki etkileşimleri karşısına yazınız. Hidrojen bağını açıklayarak hidrojen bağını içeren maddelere 3 örnek veriniz. Ayrıca hidrojen bağının maddelere kazandırdığı özelliklere 2 örnek veriniz. Son soru. Aşağıda verilen değişimleri fiziksel ve kimyasal olarak tik işaretiyle belirtiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıklı günler.